Evet. Öp. Öpmek. Kelimenin 3 katından sadece buradan 21 puan. Bu oyunda çok iyiyim ya. Gerçekten çok iyiyim.
Öyle diyorsun yani.
Evet. Öküz mü?
Hı.
Öküz ne ya?
Bence çok güzel bir kelime. Ayrıca yurdumuzun önemli hayvanlarından biri. Ayrıca buraya da cuk oturdu.
Tamam tamam konuşma hadi. Söyle kaç puan?
Kelimenin iki katı olduğuna göre ay ben hesaplayamıyorum. Çok puan. Ya benim yerime siz hesaplar mısınız lütfen?
Tamam.